Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Uncharted iki Among Thieves Remastered'dayız. Ve devam ediyoruz tabii ki. Hayda. Şarjım bitecek şimdi. Oha patladı lan. Helal olsun bana.
Siktir.
Hadi gidelim mi oraya?
Pekala. Eski çarşı. Bu tarafta olmalı. Bulun onu. Kahretsin.
Öldür de gitti Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Eh, iyi ki öldürmemiş. Ona, o ne lan? Ordu getirdi adamlar.
Gözünüzü dört açın.
Lan ne oluyor? Oha. Chloe'ye bak.
Hepsini indirin.
Helal. Sessizce. Şşt fıstık. Ne yapıyorsun? Of. Ona da koydum.
İşte budur.
Selamun aleyküm dayı.
Tamam. Öyleyse Chloe'yi bulmamız lazım.
Hayır hayır dur. Ne? Abo.
<clears throat> Tamam. Görünüşe göre oradan gitmiyorum.
Dayı ben oraya gitmeni istiyorum. Allah Allah. Şurada bir silah vardı. Lan oğlum.
Kendime başka bir yol bulmalıyım.
Heh. Silah aldım. Keskin nişancı modunu kullanmak için ne yapmam gerekiyor abi mu? Ana keskin nişancı mıymış bu? Nasıl bir keskin nişancı la bu? Neyse koş. Şuradan geçemez miyim lan acaba? Böyle atlasam. Ha. Ne değişik bir şey lan. Görünmez bir duvara çarpıyorum. Neyse. Ee, nereden gideceğim?
Bununla oraya çıkabilirim gibi.
Sokak işaretine mi tırmanayım? Yok artık. Hadi gidelim mi oraya?
Atla. Allah ne verdiyse. Şuraya git işte, Allah Allah. Şuradan mı gideceğim? Allah ne verdiyse. Biliyorum çok beş kelimemden biri Allah ama yani ne bileyim. Daha az kullanmaya çalışırım, tamam. Ee, buradan mı gidiyoruz?
Güzel park etmişsin.
Tekrar mı üste çıkacağız? Ee, nereden çıkacağız şimdi? Nereden? Ha, şuradan. Hayır. Ee, bakalım. Buradan çıkamıyorum. Şöyle mi yapacağım? Ne yaptı lan? Niye tutunmadı? Lan direkt şuradan gelebiliyormuşum zaten. Ben niye onunla uğraştım? Dayı şuraya atla işte artık, Allah Allah. Ee, şunun üstüne çıkmayacağım işte. Çıkıyormuş lan zaten. Hii, Allah.
Olamaz.
Bunu halleder miyim lan gizlilikle? Bunu halledemem artık. Helikopter geldi. Ana gitti. Şimdi hallederim aslında. Hmm. Görür mü beni? Bence görmez. Selamünaleyküm dayı. Lan aşağı uçtu lan. O ne lan? Aşağı düş uçtu. Vay anasını. Neyse o zaman hemen şuraya atlayalım. Bırak bırak kendi bırak.
Sokakları temizleyin.
Nereden gitmem gerekiyor? Şuradan değil mi işte? Ee, daha demin niye atlamadım? Neyse.
Hmm, beni buradan görmez herhalde.
İşte başlıyoruz. Aynen öyle.
Hmm. Bunu kesin bir gizlilikle halletmem gerekiyor, yoksa yandık. Nereye kaçıyorsun lan? Sen de gel. Lan dur, yanlış oldu. Lan oğlum nereden gördün ya? O kadar gizlilikle gittim. Bir işe yaradım. Hayır. Gel lan gel. Allah Allah. Öl. Kaç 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 kaç.
Tanrı aşkına.
Vurayım mı lan sana? Ha? Lan iyi ki var ya bir yakın dövüş hayranıyım. Yoksa ölmüştün. Ondan da yanlış yere geldim. Sen bir öl. İki tane mi kaldı? İki tanesi öldü lan bunlar. Vur. Öl öl öl. Hayır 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 hayır. Lan oğlum yanlış. Lan oğlum yanlış oldu. Öldürme öldürme. Hayır öldürme ya. Oho. Bir de gülüyor gıcık gıcık. Sinirim bozuyor ya. Gel lan. Gel gel gel. Dayı bir kere de ona sık. Allah Allah. Al böyle gömerler sana işte. Bu ne lan? Ha. Bu. Ya oğlum şuraya siper al diye bıraktım ben sana. Üf, çıldırtacak beni ya. Bu. Onlar tüple uğraşırken ben de seni halledeyim. Ee, tüp patlamadı lan. Tüp patlasana. Niye patlamadın? Aha patladı şimdi. <laughs> Bum. İkincisi de patlattı lan oğlum. Sen hayırdır? Lan ne oldu? Kalkanıyla ittirdi herif, bizi öldük. Değişik değişik ölüyoruz ki de bir ya. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Of. <laughs> Elinden vurdum, adam öldü.
Harika.
Kaç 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 kaç. Mal mal.
İşte başlıyoruz.
Öyle bu öyle bomba olmaz olsun lan, tüpümü patlattı.
Görüşürüz beyler.
Çık bakalım. Aç aç ateş aç. Oğlum şu ekranı bir sallamasa ne güzel olacak. Hayda lan. Aha yandık.
Oo hayır.
Öl lan.
Ama.
Ah. Son bombamı da sizin üzerinde deneyeceğim lan. Bum. Ne oldu lan? O ne? Helal.
Ah, anlaşılan sürekli senin kıçını kurtarmam gerekiyor.
Evet ama kurtarılmaya değer bir kıç.
Ah, söyler misin? Yoksa cebindeki antik bir Tibet ayin hançeri mi?
Hmm, belki de seni gördüğüme sevinmişimdir.
Hmm.
Ya. Hop yavaş.
Demek her şeyin anahtarı bu.
Evet öyle. Marco Polo'nun Şambala için bileti.
Ne yapıyoruz bununla?
Ee, aslında hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim Lazarevich'in bunsuz uzağa gidemeyeceği.
Yerinde olsam onu hafife almazdım. O ve Flynn şehrin altını üstüne getiriyorlar. Düzinelerce tapınağı yerle bir etmişlerdir.
Adamlar niye bekliyor lan?
Bir sonraki hareketimiz nedir? Nate? Bunu yapmandan nefret ediyorum.
Şurada bir göz at. Şu sembolü görüyor musun?
Evet.
Şuraya bak.
Tamam, benzerliği görüyorum. Ne anlama geliyor?
Artık Marco'nun sıradaki ipucunu nasıl bulduğunu biliyoruz. Aradığımız tapınak bu simgeyle işaretlenmiş olacak. Tek yapmamız gereken ise onu bulmak.
<laughs> Şehrin dört bir tarafında bu tapınaklardan yüzlerce olduğunun farkında mısın?
Evet ama yüksekte bir gözetleme noktası bulursak...
Samanlıktaki iğnemizi de buluruz.
Aynen.
Buraya çok uzak olmayan bir otel var.
<laughs> Chloe, şu an hiç zaman değil.
Şehirdeki en yüksek bina orası diyecektim.
Olur. Peki, peki tamam. Ee, bu iyi bir fikir.
Beni izle.
Olur.
Neyse arkadaşlar, dilerseniz bu videoluk burada noktalayalım. Bir sonraki gö- videomda görüşmek üzere. Bay bay.